Evet Burcu, çekim mi yapıyorsun?
Evet, hayır, çekini sen yapmıştın. Şimdi de biniş kartlarımızı alıyorum. Bagaj hakkımızın olmaması biraz üzücü. Ama bunu düşünerek de sırt çantalarımızla geldik.
Traveler mode on. <laughs>
Herkese merhaba. Bugün bir delilik yaptık. Ani bir şekilde bilet alıp Gürcistan'a gidiyoruz. Tatilimiz biraz kısa sürecek. Yaklaşık 2 gün kadar. Ama yine de rotamızı güzel belirledik.
Kapılar açıldı ve gidiyoruz. Bak buraya. İndik.
Saat 3.30. Yol 1 saat 45 dakika sürüyormuş bu arada. Şu an havaalanındayız, Tiflis'teyiz. Sabaha kadar yaklaşık 3-4 saat kadar burada uyuyacağız. Batu uyudu yolda. <laughs> Bak, videosunu çektim. Gizli gizli. Ben asla uyuyamadım. Birazdan uyumaya çalışacağız.
Hadi gidelim. Al sana su aldım.
Ya rezil.
30 lira.
Ya çok pisliksin. Ne olmuş? 100 lira da olsa almayacak mısın?
Al. İç içme.
Tanımıyorum. Açar mısın lütfen?
Tamam. Otobüsler 7'de başlıyor, saat 4. Bizim 3 saatimiz var. Geldik havalimanına, tamam mı? Taksi diyor ki 20 dolar. Şeye. Ya bizde o göz var mı? Bizde o göz var mı Allah aşkına?
Bizde o şey yok. Evet, 20 dolar vermeyiz ama burada bayılacağız birazdan.
5 dolarlık yeri 20 dolara getireceğiz. Arkadaşlar, Gürcistan hakkındaki ilk izlenimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Saat kaçta? 3.30 gibi buraya geldik. Yaklaşık bir saattir burada bekliyoruz. Aslında planımız havalimanında kalmaktı fakat gelin bakalım ne yok? Havalimanında koltuk yok. Oturacak hiçbir yer. Bu da bizi biraz üzdü tabii. Öyle de bir kötü yanı var Gürcistan'ın. Gece bu saatlerde gelince herhangi bir ulaşım aracı bulamıyorsun taksi dışında. Sonunda otobüse binebildik.
Donuyoruz. Çok soğuk.
Evet, çok soğuk. Bu arada arkadaşlar biletleri şuradan alıyoruz.
Kullandığınız herhangi bir kredi kartını gelip burada okutup o şekilde kullanabiliyorsunuz. Ekstra bir toplu taşıma için kart almanıza gerek yok.
Ve havalimanından Old Town'a gidiş ücreti yaklaşık 10 lira. 50 sente yakın bir fiyatı vardı. Günlük kurla 10 TL yapıyor. Tabii <laughs> aynen, bu videoyu paylaştığımızda ne kadar <laughs> denk geliyor bilemiyoruz.
Yarın ne olacağını bilemeyiz.
Açız.
Evet, tekrar.
Açız. Açız.
<laughs> Saat şu an 9. Şehir merkezini gezmeye çalışıyoruz şu an. Yiyecek bir şey arıyoruz. Fırın bile açık değil bu saatte. Hiçbir yer açık değil. Hava zaten buz gibi. Hayalet şehir gibi. Bir tanecik poğaça bulamadık.
Sonunda sırt çantalarımızı bırakabildik hostele. Şimdi gezeceğiz. Şimdi gezelim. Hep birlikte gezelim, görelim neler var.
Sinagogu arıyoruz. Büyük Tiflis Sinagogu'na gideceğiz. Ama acaba nerede? İnternetimiz olmadığı için Wi-Fi olan alanlarda sadece konumdan bir şeylere bakabiliyoruz. Çok üzücü.
Burası Tiflis'in bale ve opera salonu. Bayağı güzel bir yapı gördüğünüz gibi heykellerle donatılmış. Her yerde heykeller var. Hadi bakalım. İçerisine girmeye çalışacağız. Bakalım açık mı? Açıksa hep birlikte gezeceğiz. Arkadaşlar kapısı kapalıydı, içine giremedik. Ama dışarısından yine size şöyle görüntülerini gösterelim. Arkadaşlar bu arada Gürcüler Rusları hiç sevmiyorlar. Her yerde Ukrayna bayrağı gördük şu ana kadar. Ve şu karşıda bir da Gürcülerin <laughs> Rusları ne kadar sevdiğini.
<laughs> Görebilirsin.
Arkadaşlar biraz önce hostel görevlisiyle konuştum. Burayı Christmas için yapmışlar. Normalde şurada gördüğünüz gibi araçların giriş çıkışı oluyormuş buraya ama kapatmışlar. Sallıyor. <laughs>
<laughs> Ya şunun adını hatırlamıyorum. Şunun adı neydi? Şeker alalım mı?
Alalım hadi.
Bir saniye. Hayır.
Neyse ama bizde para yok hiç ya. Kişileri döndürmedik ki.
Aa, şey.
<laughs> Arkadaşlar şu an bunun farkına varmış olmamız peki. Böyle panayır gibi bir şeyler yapmışlar. Çok güzel.
Evet, böyle aynen çok güzel. Buradan bir şeyler alalım ya.
Aa baksana şuralar mum mu bunlar?
Evet, el yapımı mum.
15 liraya, 10 liraya.
Güzeller bayağı. <laughs> Bence.
Koş koş koş.
O içeride süsler var. Koşamam. Oraya giremem. Ama çok tatlı ya. Çok hoşuma gitti.
Aa bak bak gelenlere bak bak. Elfler geliyor. Noel Baba ve iki elf.
Ne?
Hey.
Ben de elf olmak istiyorum.
<laughs> Sen de mi elf olmak istiyorsun?
Ben de elf olacağım.
<laughs> Benim gözler tam da kulaklar kurtarmıyor.
Sen de... Kulakları yapacağız işte.
Benim kulakları sana verelim.
<laughs> Yapacağız işte onu.
<laughs> Arkadaşlar panayırları gezmeye devam edelim. Şu anlık biz bir şey alamayacağız ama siz yine bizim para...
Şu an paramız yok. <laughs> Paramız var ama lerimiz yok.
<laughs> Şu an bizim paramız yok. Parayı çevirdikten sonra belki bir şeyler alırız ama şimdilik size böyle gezdireyim. Tekrar zaten belki geliriz.
Ya çok tatlı. Çok güzel. Ne.
Bak burada da bir şeyler satıyorlar. Ne bu? Sucuk bunlar ya.
Evet. Bizdeki şey ya işte.
Bildiğin sucuk.
Aynen. Sucuk. Bak bunlar şeyli ama.
Cevizli sucuk ya.
Volvo.
O ne?
Fanusun içindekine bak.
Vay güzel arabaymış.
Harika bir Volvo var. Gel hadi arabayı yakından göster.
Oo araba çok iyiymiş yalnız ha.
Baksana. Gerçekten çok.
Tam antika.
Acaba 2 dakikacık içeri girmeme izin verirler mi?
Kesin verirler.
Ya ne olacak ya?
Güzel arabaymış.
Çok güzel araba.
Tünelin sonundaki ışık görünüyor arkadaşlar. Kuna Nehri geçiyor. Tam olarak Tiflis'in ortasından ve Tiflis'i ikiye ayırıyor. Şimdi Kuna Nehri'nin oraya çıkıyoruz. Ve çıktık.
Evet, şu an Barış Köprüsü'ne geldik. Tiflis'in sembollerinden biri Barış Köprüsü. Gerçekten güzel gözüküyor. Bunlar daha çok bizim Kapalı Çarşı'daki <laughs> kalın vekillere benziyor.
İranlılarımız fan oldu Tayfun.
<laughs> Ya. Baksana bunlar ne kadar güzel. Evet. Sabahtan beri gelmek istediğim katedrale sanırım sonunda geldik. Şöyle göstereyim. Evet, şu anda Bazar Meydanı'ndayız.
Güzel.
Şurada şöyle bir araba var. Şunu göstermek istiyorum.
İşte meydan bazar. Haydi gidelim arkadaşlar. Oo bak burada güzel bir wine bar varmış.
Gerçekten güzel gözüküyor bayağı. Aa, burası neresi? Buraya...
Oo çok güzel görünüyor.
Aynen.
Hadi çıkalım ondan sonra otururuz ya.
Aynen. <laughs> Sürekli diye diye.
Güzel görünüyor.
Tamam hadi. Hadi gel.
Hadi girelim. İç.
Recep İvedik gibi içip gargara yapayım mı?
İç. <laughs> Beğendin mi?
Güzel. Cheers. <laughs>
Arkadaşlar burası da Gürcistan Tiflis'in Barbar Sokağı. Gece çok canlı oluyormuş, öyle duyduk. Artık doğru yanlış.
Benim yaptığım epoksi süslerimin büyüğü bak.
Aa evet.
<laughs> Reypet hemen reklam yapalım.
<laughs> Arkadaşlar merhaba herkese tekrardan.
Uykumuzu aldık, yola çıktık ve şimdi Panayır'a doğru ilerliyoruz.
<laughs> Tut kız elime.
Nereden geçelim? <laughs>
Arkadaşlar şimdi panayıra doğru ilerliyoruz. Çok güzel bir panayır kurmuşlar burada Christmas için.
Sabah demiştik ya hani sanırım canlı müzik olacak burada diye. Evet, şu an sesleri geliyor. Oraya doğru gidiyoruz. Umarım güzel geçer. Benim için oyuncak kazanmak ister misin? Kazanabilir.
Kazanayım mı?
<laughs> Bence hiç girme. Gel bak ilk standtan başlayalım. Yapımı cookie'ler var. Baksana. Bunlar hazır kitler sanırım. Bu şekilde şeker hamuruyla kendini süslüyorsunuz.
Hazırda. Oo bak bu güzele benziyor bak.
Oo.
Bu güzele benziyor.
Evet.
Bu denenir ya.
Evet, bu denenir.
Bu de ama çok sıra var be aşkım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu denenir de aynen sıraya bak.
Yok yok çok sıra var, gel gel. Arkadaşlar açıkçası ben Tiflis'i böyle beklemiyordum.
Evet, kesinlikle ben de.
Çok çok farklı bekliyordum ama klasik bir Avrupa ülkesi havası var.
Aslında şansımıza bu panayıra denk geldik. Yani inanılmaz keyifli. Bu arada hava gündüz hissettiğimizden daha ılık. Evet. Az önce sesler geliyordu zaten, sanırım ara vermişler.
Tiflis'te de konsere gelmek demeyiz herhalde.
Evet, yani zaten şarkılarına hakim değiliz tabii ki de. Hangi grup çıkacak bilmiyoruz, sadece eğlenmeye bakıyoruz.
Burada da bir konser var bu arada. Bir de o konsere gidelim bakalım o kimin konseriymiş. Gerçi tanımıyoruz ama.
Başka bir konser alanına gidiyoruz. Panayırın içindeki. Bakalım buradaki müzik nasıl? Burayı daha çok sevdim. Burası daha iyi bence. Evet, şimdi size panayır alanını biraz yukarıdan göstereceğiz.
Sorry.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi waffle ve hot dog almaya geldik.
Evet, inanılmaz güzel kokuyordu waffle. Resmen kokuyu takip ettik. İşte street food tarzı buradaki standlardan birinden alacağız.
Aynen şöyle göstereyim size. Sağ tarafta waffle yapıyorlar, sol tarafta hot dog yapıyorlar. Ben hot dog yiyeceğim, Burcu da...
Ben waffle tabii ki de waffle yiyeceğim.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. <laughs> Aa, Türk müsünüz? Değilsiniz. Ama biliyorum. Aa, tamam. <laughs> And how much is this?
Only chocolate, yes. And banana? Banana 60. Okay, 60.
16.
Okay, it's fine.
Güzel kitledik gibi geliyor. Arkadaşlar waffle burada. Böyle görebilirsiniz. 16.
Çarp bakayım.
7 ile çarp işte 110, 115.
7 ile. Ya aslında diyorum ya, hemen hemen her şey Türkiye ile aynı. Ah, hot one. Okay. Thank you so much.
Aldın sonunda waffle'ını.
Çok mutluyum.
<laughs>
Kartı versene.
Beğendin mi?
Wow değil. Ama güzel.
Thank you.
Thank you so much. Melih. 2 gündür bunu arıyorum.
12 lari verdik arkadaşlar buna. Bak bakalım tadım testini.
Dondurmaymış bu. Ben krem şanti sanmıştım.
Arkadaşlar çok güzel bir ortamdayız bu arada. Ateş başında. Beğendin mi?
Çok güzel.
Yorumlarını alalım.
Bu ağızlama. O kadar güzel ki. Anlatamam yani. Ama sen de beğendin.
Evet, çok güzeldi, ben de beğendim. Çok lezzetli.